Merhabalar Fantraxtr izleyicileri. Bugün Anlat Hocam'ın ikinci sezonunun sezon öncesi programlarından ikincisini çekiyoruz. Bugünkü konuğumuz draftta beşinci sırayı çekmiş olan, aslında önce dördüncü sırayı daha sonrasında draft sırası takasıyla beşinci sıraya almış Bambambam takımının menajeri Eren Yetik'le birlikteyiz. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk İso, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Harika, çok iyi abi. Öncelikle hazır girişte de bahsetmiştim. Şu dördüncülükten beşinciliğe dönme konusunu birazcık konuşalım istersen. Geçtiğimiz sene iddia vardı Ali Şener ile birlikte. Bunun detaylarını sen paylaşmak ister misin? Neden sırayı değişmek zorunda kaldın?
Evet, bir iddiaya girdik. Geçen sene Daniel James ile McGinn arasında kim daha önde bitirir toplam puanlarda? Öyle bir iddiaydı. Ben e, Manchester'da Daniel James'in pozisyonunu, e, rolünü e, sağ açıkta düzenli olarak oynadığını görünce e, tabii gol asist katkısında bulunur diye düşündüm ve çok hızlı bir topçu. PlayStation'da da FIFA'da bilenler bilir. Adama'dan sonra en hızlı topçu Premier Lig'deki. McGinn tabii baktım ben istatistiklere. Geçen sene Aston Villa'da çok fazla sarı kart görmüş. Dedim e, bu sezon daha hiç görmedi. Yani bir tane ya gördü ya görmemişti ben iddiaya girerken. Dedim bu adam daha sarı kart görecek. Daha geride biraz oynuyor Daniel James'e göre. Manchester iyi top oynuyor. Daniel James katkı verir vesaire derken girdik iddiaya. Tabii sonra Daniel James kesildi. Batırdı, affedersin. McGinn de aldı başını gitti. Ceza sahasına girdi. Box to box oynadı. Geçti ve kaybettik iddiayı. Yani yapacak bir şey yok. Ve sıramızı verdik. Ama minimum zararla atlattığımı düşünüyorum senaryoyu.
Sadece bir sıra kaybetmiş oldun. Şans senin yanındaydı.
Daha kötü olabilir.
Oldukça yanındaydı. Genel olarak aslında beşinci sıradan memnunsun anladığım kadarıyla.
Memnunum, memnunum. beş. Benim bana bıraksan bir olmazsa hangisini seçersin diye sorsan üç, dört, beş derim ben. üç.
Hı hı. Bu sene uygulayacağın draft stratejisi genel olarak nasıl olacak? Çok da ipucu vermeden diğer menajerlere çok da fazla kendinle alakalı, oyuncu seçiminle alakalı tüyo vermeden söyleyecek olursan nelerden bahsetmek istersin bize?
Kim? Zaten oyuncular belli yani ilk sırada top altı var. K D B, Bruno, Mane, Salah, Sterling, Trent. İlk altıda olacağı bunların kesin gibi bir şey. E bunlardan K D B'nin birde olacağı kesin. Kalan beş taneden biri gelecek bana. Burada önemli olan ilk altıda olmak aslında. İlk altı ile sonrası arasında biraz fark var. yedi ile yirmi arasında çok bir fark yok gibi gözüküyor. O on üç oyuncu arasında. Ama ilk altı ile sonraki on üçlü grup arasında biraz bariz bir fark gözüküyor. İlk turdan alacağız. Sonra ikinci turdan ortalama birileri gelecektir. Herkesin aynı Birileri alacağız iki, üç, dörtten. Onun için ilk altıda olmak önemli yani. Önce ben stratejide Premier Lig takımlarını bir sıralamaya koyuyorum. Daha sonra o takımlar içinde atak ve defans yapan takımları ayırıp onların oyuncularını ön plana koyuyorum. Mesela seneye City'den ben de şampiyonluk bekliyorum açıkçası. City'nin hücum oyuncularını tercih edeceğim. Liverpool'un da defans oyuncularını tercih edeceğim. City'den daha az gol atacağını düşünüyorum Liverpool'un ama daha az gol yiyeceğini de düşünüyorum. O yüzden önceliğim City'li ataklar ve Liverpool defansları olacak. Geçen sene Sheffield United çok iyiydi defansta. Ben bu sene Sheffield'ın o kadar iyi performans göstereceğini düşünmüyorum. Onun yerine Wolves, Arsenal defansı olabilir. Arsenal'in ben az gol yiyeceğini düşünüyorum bu sene. Arsenal defansını ön plana çıkaracağım. Chelsea ile ilgili büyük soru işaretleri var. Tottenham defansını kesinlikle hesaba katmayacağım. Hücumuna da pek güvenmiyorum Tottenham'ın açıkçası. Bir tek Son var orada. Manchester'dan iyi bir performans bekliyorum. Manchester'ın hem defans hem orta saha hem hücumcuları önemli puanlar getirecek. Onları ön plana çıkaracağım. Genel olarak stratejilerim bu yani. Yeni çıkan takımların çok büyük bir fark yaratacağını burada tabii düşünüyorum. Geçen sene Sheffield nasıl bir fark yarattıysa bu sene de o farkı ben Leeds veya West Bromwich ikisinden birinin yaratabileceğini düşünüyorum. Leeds'in hücum oyuncuları, orta saha oyuncuları, West Bromwich'in defans oyuncuları, aslında Leeds'in de defans oyuncuları katabiliriz. Orada nokta atışları yapan menajerler büyük fark yaratacak.
Genel analizini, genel takımlar hakkındaki düşüncelerini dinledik. Kimin sondan başlayarak kaçıncı sırada olacağını düşündüğünle alakalı ve sebebiyle alakalı senden yorumlarını dinlemek istiyorum. onuncu sırada kimin olacağını düşünüyorsun ve neden?
Şu an tabii tahmin etmek çok zor ama ben şimdi kendim bir draft çalışması yapmıştım. O listeye bakıyorum bu arada Excel'den. Şimdi bu listede eğer bu simülasyon gerçekleşirse, benim yaptığım simülasyon, sonuncu olarak sekizinci sıradaki draftta kim varsa Ulaş'ı görüyorum. Çünkü öyle bir sıra ki yani hem ilk turdan en iyi adamı alamıyorsun hem ikinci turdan en iyi adamı alamıyorsun. İlk altı alamıyorsun. yedi sekiz en kötü yerler yani şu an. yedi veya sekiz sonuncu olacak diyorum. sekiz şu an.
onuncu sıra için Ulaş Barış Demir'i koyuyorsun kaybedenler F K olarak.
Ulaş'a karşı bir düşmanlığım şeyim yok.
Sadece garip bir tesadüf oldu. İlk yayın yapmıştık.
Tesadüf oldu, evet. <laughs>
O da aynı şekilde Ulaş'ı sonuncu yapmıştı. Garip bir tesadüf oldu. dokuzuncu sıra için kimi düşünüyorsun? Hangi takımın olacağını düşünüyorsun ve neden?
Ben oraya yediyi Can var. Ama tabii Can'ın draftları iyi oluyor genelde. Biraz şanssızlık yaşıyor Can sezon boyunca. İnşallah o şanssızlığı yaşamaz bu sezon ama yediden yani top altı alamayacak. Zor. on bir, on iki, on üçü de alamayacak.
on dördü alacak, haklısın.
on dördü alacak. Zor ya. Ya ilk ikiden zor, kötü şeyler çekecek diğerlerine göre. yedi diyorum yani Can diyorum.
Hı hı. dokuzuncu sıra için Can Alkan Ulutürk diyorsun. Bein Sport dört K dokuzuncu olur diyorsun.
Evet.
sekizinci sıra hakkında yorumlarını alabilir miyiz?
sekizde dokuzuncu Sıradaki yani Levent gözüküyor şu anki draft sıralama, sıralamasına göre.
Evet, Locker Room Fantasy. Evet.
Dediğim gibi dokuz ve on ikiden alacak. Kötü değil ama dediğim gibi analizime göre altı ile yirmi arasındaki oyuncuların eşit olduğunu düşündüğüme göre Levent oluyor yani.
sekizinci sırada Locker Room Fantasy ile Levent diyorsun. yedinci sıra hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
yediye gelirsek yedide ben Yiğit Karabacak diyorum. Yiğit'in on on birden bence diğer yedi sekiz dokuza göre daha avantajlı bu açıdan ondan seçmek. Benim de grupta yaptığım yoruma göre Jimenez'le Grealish gelebileceğini düşünüyorum ben on on birden. Eğer onlar gelirse gayet güzel bir iskelet oluyor yani. yedinci sırayı çok rahat korur. Draft sırasına göre yedi diyorum yani şeye Yiğit Karabacak'a şu an.
altıncı sıra hakkındaki yorumlarına geçelim.
Evet, altıya altı zor.
altıncı sırada kimin olacağını tahmin ediyorsun?
Mert birden alacak, sonra yirmiden alacak. Ama K D B alacak birden. K D B sakat mıydı? Sakatlığı vardı. İlk maçları da kaçırıyor Manchester City ile United. Kim kaldı? Sen, ben, Yiğit, Mert, Ali Şener, Murat vardı değil mi?
Şu an
Oraya ben galiba üçü Murat'ı yazacağım. Benim draft sıralamama göre üç oluyor. Bruno ile K D B bu sene orta sahalarda açık ara en iyi orta sahalar ve orta sahada az olduğu için takım planlamasına da çok büyük etkisi olacaktır. Murat diyorum yani.
altıncı sırada e, Multiple Score Murat olur diyorsun.
Şey, altıya pardon.
beşinci sıra hakkındaki yorumlarına geçebilir miyiz?
Şimdi beşte ben seni aslında düşündüm beşte. Nedeni şampiyon oldun geçen sene. Büyük bir kredi kullandın. Oyuncularının sakatlanmama kredisi diyeyim.
Şans kredisi.
K D B, Trent, Jimenez şans kredisi ol-, olsun hadi. Bu sene o kredini kullanamayacağını ve adamların sakatlanma ihtimalinin diğer menajerlerden daha yüksek olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama gayet iyi draft sıran. beş diyelim hadi sana.
beşinci sıra olarak Ellum Guy ile beni yazıyorsun.
Ellum Guy.
Dördüncü sırada kim bitirir? Kalanları hızlıca sayayım senin için de kolaylık olması adına. Sen kaldın, Ali Şener kaldı, Yiğit Tokgöz kaldı ve Mert Akdemir kaldı.
üç dört sırasın sırada Yiğit Tokgöz'le Mert'in yarışacağını düşünüyorum. Çok başa baş gidecek. İkisi de şanslı başladı. Ee, ilk iki sırada seçecekler. Bu şansı da bu sezon devam edecektir diye düşünüyorum. Bence üç dördü paylaşırlar ama kim üç kim dört diye sorarsan Mert üç, ay, Yiğit dört diyelim. Mert de üç diyelim. İki, ikisini bir arada verdim bu arada.
Paket halinde verdin. Dört, dörtten Bold Pilot Yiğit Tokgöz, üçten de Mertington'la Mert olur diyorsun.
Paket oldu. Evet. Oldu.
En güzel yerine geldik. İkinci ve birinci sıralar hakkında. Burada Ali Şener'le sen kaldın. Kendini kaçıncı sıraya yazıyorsun? İkinci olarak.
<laughs> Tabii kendimi bire yazmak biraz antipatik olacak ama yazmak zorundayım yani. Bir, Bire yazmak zorundayım kendimi. Çünkü bayağı çalışıyorum draftta bu sezon. Analiz okuyorum, transferleri takip ediyorum. Yeni yükselen takımları araştırıyorum. İyi bir draft yapacağımı düşünüyorum. Ali'nin burada birçok ligi olmasından dolayı bir dezavantaj yaşayacağını düşünüyorum. O yüzden de Ali'nin ikinci, benim de birinci olacağımı düşünüyorum.
Tüm tahminlerini sırayla saymak gerekirse onuncu sıraya Ulaş Barış Demir'i koydun. dokuzuncu sıraya Can Alkan Ulutürk, sekize Levent Levent Öke, yedinci sıraya Yiğit Karabacak, altıncı sıraya Murat Tugan'ı koydun.
<clears throat>
beşinci sıraya beni koydun. dörtte Yiğit Tokgöz, üçte Mert Akdemir, ikide Ali Şener ve birde de sen.
Evet. Biraz ayıp ettim ama.
Tamam.
<laughs>
Herkes birincilik için oynuyor.
Kendini bire koyan bir tek ben olmam inşallah.
İlerleyen yayınlarda göreceğiz. Olabilirsin de bir ihtimal. Genel tahminlerin için teşekkür ederiz abi. Kısa yayınlar yapmaya çalışıyoruz bu program sezon öncesi programlarında. Kapatmadan önce söylemek istediğim bir şey var mıdır? Genel sezon temennisi olsun.
Ya ben hayırlı olsun diyorum. Draft'a önem verin diyorum. Sonra pişman olmayın. Draft'ta yanlış draft yaptık. Şunu alsaydım, bunu alsaydım dememek için son güne bırakmayın yani draft çalışmanızı. Draft'ınıza çalışın arkadaşlar.
Şimdiden başlayın diyorsun.
Başarılar. Herkese başarılar. Şimdiden başlayın.
Teşekkür ederiz Eren katıldığın için ve güzel yorumların için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Lig sıralamasını da draft sırasıyla eşleyerek güzel bir eşleme yaptın. Tekrardan teşekkür ederiz. İzninle programı kapatıyorum.
Rica ederim. Bu arada McGinn'i de hayırlı olsun Premier Ligimize. İkinci Amerikalı Pulisic'ten sonra arka planda da resmini görüyorsunuz. Çok şeyler bekliyorum. Genç milli Amerikalı topçumuz.
Draft'tan aldığını görür müyüz?
Draft'tan yok yani zor. Belki son iki sıradan alabiliriz ama rotasyon oynar ama ilk on Højbjerg, Højbjerg yerine büyük ihtimalle aldılar.
Altlara kalır.
İlk on biri başlar herhalde yani bence. Ve Højbjerg kadar da puan alır diye düşünüyorum en az.
O zaman çok da
Hoy, Højbjerg mi? Nasıl diyorsun? Højbjerg.
çok da iyi bir oyuncu diyemeyiz aslında Fantrax için.
Düzenli puan getiren vergi mükellefi diye tabir ettiğimiz Kante tarzındaki bir topçu olarak görülebilir. Dördüncü, beşinci orta saha. Ama topçu olarak gerçek anlamda çok faydalı. Yani takıma çok faydalı bir oyuncu. Hem ileri hem geri box to box oynayabilecek. Hücumda da katkı verebilecek. Defansif özellikleri de olan sağlam bir oyuncu.
Ben hiç tanımıyorum. O yüzden farklı bir yorumda bulunamayacağım. Tekrardan katıldığın için teşekkürler. İlerleyen yayınlarda görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşürüz.